Geldi. Ne oldu lan? <laughs> Selam arkadaşlar, bana gün bugün Shaco oynuyorum. Master'cim sana Azrail olacağım bu maç. Yapma la, yapacağım. Tüh la, ciddiye almıyorsun. Aldırırız ana Master, ben gelmişim. Bro, o o mastika mastik. Bir tane daha vursam ölür. Bir tane daha vursam ölürdü. Süper öldürdük, vallahi öldürdük. Tut onu, tut. Tut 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 tut. Süpersin, bunu da çaldık. Dedim. Diyeceğim. Ve M R S Tempest. Bir kız. Evet. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Oy, ucu ucunu aldık. Gitti sandım ha. Bu da gitti efendim. Çok güzel başladık. Tamam. Burayla artık işim yok. Botta bir şeyler olmuş. Oy. Kardeşim yukarıya doğru. Yukarıya doğru kaç kaç kaç. Kaç lan, dayan lan. Dayan lan, dayan lan, dayan lan, dayan lan. Dın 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 dın. Dın. E'ye attık, öldürdük babacım. Sen ölme. Sen ölme diyecektim. Bunu kaçırırız mı, kaçırırız. Ölür mü lan bu da hayvan. Bunun flash'ı yok büyük ihtimal. Abicim o can çalma ne? Of. Allah'tan arkası dönük kritik vurdu var ya. Oğlum dört dakika dört kill. Şuraya yetersek muazzam. <laughs> Oo, tüm milyonlar kaçtı. Mazdır görünmüyor arkadaşlar piyasada. Şuraya totem bırakalım. Abi dur. M R S çok önlü. Hanımefendi topta master. Bir dakika, Ryzen'da canı yok. bir ve bir işlemiş. Hadi bakalım. Dalın bakayım bir ve bir mi olacak, görecek. Biraz daha kaç. Tamam şimdi kaçma modu. Adam öldü la. Oğlum adam. <laughs> Sorry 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 my friend o. Ah benim hatam. Kaşınıyorsun ama ha. Ah. Neyse beyler, olur öyle, her gankten kill çıkacak diye bir şey yok. Ve iki bin dokuz yüz parayla dönüyorum. Şimdi böyle yapsak, böyle yapsak, böyle yapsak bir de muazzam bir çıkış yaptık. Bu arada master'ımız göründü bıraktığım totem sayesinde. Oradan Gromp'una gider. Ben Gromp'unu almadım çünkü. Orada basarız büyük ihtimal. Abi bot da çok güzel ama uf ya, tamam bota geliyorum hadi. Hadi bota geliyorum hadi, sizi mi kıracağım? Hadi geliyorum hadi. Geldim sayılır. Geldim sayılır, geldim. Geldim bro. Olta var mı olta? Hop bunu aldık. Abi gene bununla baş başa kaldık. Master gelecek, ben bunu kesene kadar ben bunu kovalayamam baba. İmkanı yok. Bak bak beni kesecek bak. Bak Master geldi bile, ben biliyorum baba. Abi beklemeye çalışıyor. Yer miyiz oğlum biz bu numaraları? Ha? Tamam, Master'dan da korkmuyoruz artık. altı leveliz. Ultimi açtığımda hiçbir şey yapamaz bana. Oğlum bot ne öldü, öldünüz hemen öldünüz, geri öldünüz ya. Çabuk çabuk çabuk. Koş öldür onu, öldür onu, süpersin, kırmızıyı aldık. Aha Master da geldi. Ben de geldim. Devlerin aşkı beyler. Devlerin aşkı büyük olur. Ya seni kestim bu sefer. Seni hiç zorlamayıp böyle çat çat çat.
İkimiz vura vura keseceğiz. Olay budur ya. Gel lan kopya. Farmı tek. Ama alt ormanda bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Ben base atıyorum. Babalar sözünü tutar. Aynen. İsme ithafen Vayne çok güzel şeyler söylüyor. İsim de Shaco is Vayne. Backpack effect. Hmm. Ayakkabı. Bunu alırsam çok oynak bir karakter olurum. Q'mu erken gelir biraz daha. Alayım biraz bununla takılalım. Top benden hard bir şekilde yardım istiyor. Ben topa çıkarken arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olur musunuz? Çok önemli. O bir like'ınız bile çok önemli. Sen dönecek misin, kalacak mısın? Kalmayı tercih ettin. Abi son saniye bir şey oldu. Bunu tutuşturatmam lazım. Bu çok garip bir karakter. Evet aldık. İyi, farmı da aldık. Böyle bırakıyorum burayı. Ee, abone olduğunu sanıp olmayabilirsin. Bir kontrol et. Duruma sen de şaşıracaksın. Ana sayfana düştüğü için. Ve zil açarsan da her gün bildirim gelir. Her gün görüşürüz. Tamam, bu saatten sonrası artık karşı ormanda geçecek benim hayatım. Şöyle bir damlayalım buraya. Mazdır'ı arıyoruz. Derken M R S çıktı karşımıza. Babam. Sen ne oldu lan? Ne yaptın oğlum adama? Seni bir kere kesemedim. A ama o bitkinliği <laughs> kurtarmayacak. M R S hanım çok özür dilerim. Bir sonraki maç telafi etmek isterim bunu falan. <laughs> Bir sonraki maç telafi etmek isterim. Pire girersek kalpte atayım. Anladın? Şimdi botta bir şeyler oluyor. Gene Tahm Kench, Vayne, main derken ben neredeyim? Hadi la hadi la çarakter yürü la. Oo, önce önce Vayne baba. Oy, görünmezliği aldık. Bunu alırsam ultiyi basacağım. Hiç riske atmaya gerek yok hiçbir şeyi. Lan oğlum uğraş oğlum oğlum. W'deyken erittik adamı. Bu tut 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 tut. Shaco isminin hakkını veriyor. Hop hop. Oğlum ne kara la. Çok kara ha. Bak geldi yine peşime. Korktum ama. <laughs> Dostum çocuk musun sen ya? Ne oldu ya? Ha, teklifimi reddetmiş kız. Bir dakika okuyamadım, kapışıyordum. <laughs> Neden ya? Oğlum takılıyoruz burada. Neden efendim? P- piresi var herhalde. O yüzden teklifimi reddetti. Başaramadık beyler. Gerçi işin trollündeyim, ciddiye almayın. Tamamen video için yapıyorum bunları. Normalde asla. Şimdi bizim M R S midde. Ee, kırmızının oradaydı, kendi kırmızısına geldi. Geldi. Hop şöyle bir çıksak. Oğlum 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 oğlum. Ya abi hissetti hissetti. Ohohoho. M R S fenasın ha. Şöyle bir şey yapacağım o farm gittiği gibi. Oğlum güzel yaptık ha. Şöyle ulti basayım da. <laughs> Ulti hareket ediyor. Ne güzel bir şey. üç K para var yalnız. Az önceki taktiği yer mi acaba benden? Ne diyorsunuz? Oo! O E'ye nasıl öldü lan? Oha! Özür dilerim, isminizi öğrenebilir miyim hitap etmek için derken her taraf motor oluyor ben bununla konuşurken. Vayne de bana kızıyor büyük ihtimal. <laughs> Presi baba. Bunlara yetişemeyeceğim ya. Zoe işte diyor. Lan oğlum her şeyimi çalmışlar. Döneyim de kırmızı malım geleyim. Şimdi döndük beyler. Sinsi pençe cepte. Sonrası item. Cam biçen tam gaz devam. Vayne sana ne oluyor lan? Ha ne atlıyorsun oğlum? <laughs> Bir öğrenelim sebebini. Şimdi Zoe mi Vayne mi? Bakacağız.
Oy. Oy. Kopya geç, kopya geç. Önüme geç. Kopya gibi senin. Oha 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 yavaş lan. <laughs> Master beni benden alıyor ya. Master beni benden bir şey. Oğlum Master mal oldu ya. Vallahi üzüldüm çocuğa birazcık. Evet, şuradan şöyle gelsek. Şuna arkadan. Oğlum adama vuruyordu, bana vurdu yanlışlıkla, ölüyorduk lan. <gasps> Bize gelmesin bir şey. Baba oraya at, ölmeye gidiyorum. Ölmeye gidiyorum. Of. Ana! Aa! Kat işte, kat kat kat. Ona böyle yapabilirim beyler. O görünmezliğe girdiyse ona lan. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Ya hayır, nasıl böyle yasarna ya. Bilmem. Beyler Ammu M R S hanıma birazcık oynarım. Biraz oynayacağım. Kusura bakmasın kendisi. Bu videoyu izler büyük ihtimal. Ama durum şartlar bunu gerektiriyor şu an. Zoa hanımefendi çok özür dileyerekten. Sanırım kendisi ölüme bıraktı. E atar diye ulti attım ama onu bile gösteremedi. Sigara içiyor da olabilir. <laughs> O an hemen soralım. Baba buradan da bir Vayne'e gidelim. Aşağı taraf fenalarda. Oğlum koskoca adam nereye gitti? Koskoca adamı bitirdiler be. Şuraya taradık, bu şey yok. Vayne almaya devam et. Süpersin. Selamünaleyküm. Oğlum çok zevkli ya. Adam hayal kuruyor şimdi. Aa, Ryze geldi, Ryze'e giderim falan filan derken bir anda siliniyor. Ha. Oğlum bana anan arvadını lan Q'ya verecektim, Q bastım yanlışlıkla. Kardeşim sana ne yapılır biliyor musun? En fazla maksimum bunu yaparım, onu da yapamadık. Sen bayağı vurdun ya. Bunu beklemiyordum ben, helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. Aa, kule öldü. Aha, benimki geldi. Benimki geliyor. O da biliyor. <laughs> O ne lan? Şimdi cam biçeni de aldık. Kritik tam. Zırt deşme, zırt delme, kritik. Bunun hasar. Abi bunun pasifi mi değişmiş lan? yüzde yirmi beş fazla hasar verir diyor canı seninkilerden yüksek olanlara. Herkesin canı benimkinden yüksek ki. Şimdi botta bir action. Ryze ulti atla gidek la. Ha? Süpersin. Nereye geldik? O gitti. Lan Dombili kaçıyor. Ula Dombili kaçıyor. Dombili dombili dombili. Dombili gelirken bak herkes farklı düşüneceksin ki bu hayatta farklı şeyler yapabilirsin. Master da geliyor. Tamam. Master kurtarmaya gidiyor. Ben de çok ters bir yerden geliyorum. Orada bir kapışacaklar. Burada da bu kule almaya çalışıyor. Alsın bakalım. Bebeğim aşağıda herkes kapışıyor. Senin burada ne işin var? Benim de orada olacağımı düşündün ama öyle olmadı işler. Dombili kaçmış, Master ölmüş baba. Muhabbete bak. Baba midde gene bir şeyler oldu. Eğer şu çalıda totem yoksa gerek kalmadı. Sandı ki duvara girdim. Ben de öyle sandım ama yok değilim. Kısante. Kız. Neredesin? Aşağı mı kaçıyorsun? Okey. Okey. Aha. Bana dalıyor. Bana dalıyor. Baba bana dalıyor. Bana dalıyor.
Erkek. Erkek misin lan sen? Eyvallah kardeşim, yanına attın beni. Öldü öldü öldü, onu öldü. Al al lan sen de ona vur. <laughs> Aferin Zoe'me. Zoe bir şey yazmıyor artık. Sinirlendi bana azıcık. Aha, Dombili yakalandı. Dombili dombili dombili. Ay. Ne oluyor lan? Nereye geliyordun lan? Kalkanı bitsin vuracağım sana bir. Kalkanını bekliyorum. Kesinlikle kill çalmak için değil, kalkanını bekliyorum. Şimdi beyler döndüm. Çok güzel bir item alıyorum. Canım yükselmiş benim. Yükselmeseymiş. Şimdi bu mu? Başka bir item mi ama Talistar canımızdır bizim ya. Şunu da alalım. Tamam. Baba buralara da çok totem koymuşlar. Aa, baron mu gidiyor lan yoksa? Bizimkiler bir öldü ya komple. Fark ettim mi? Barondalar. Sanırım baronu verdik. Sanırım. İyi, vermedik vermedik. Tamam, seviniyorum ben. Şu an öldüremezler beni zaten. Gelme lan şişko. Öldürürüm seni ha. Öldürebilirim bu arada, çok rahat. Kendi ölmek istiyor arkadaşlar. Oğlum bu ne? Oho. Gel doğruyu bul, bul karayı. Kardeşim ne haber? Kardeşim. Bak oradaki değilmiş, buradaki penta geliyor. Lan oha. Oha. Ölüyordum oha. Baba bu kopya da beni bırakmıyor. Şimdi karşı ormandayım. Ee, Zoe mi Vayne mi? Bence Zoe. Değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Oğlum ben de çok absürt yerlerden geliyorum ya. Bebeğim <laughs> özür dilerim. <laughs> Ha, şimdi sıra Vayne'de. Tahm Kench Vayne'i kurtarabilecek mi? Baron'dan mı geldin lan sen? Ne alaka lan? Nereden? Şuradan şöyle yapalım. Şuna bir de biz koyalım. Kardeşim. Bak aslında buna vurmuyormuş gibi yapıyorum. Tamam mı? Asıl hedef o değil. Asıl hedef bu. Adamın beyni yandı. Ne oldu oğlum? Vursana oğlum. Kopya da izliyor yemin ederim ya. Ben ne yaptım ya? Zoe bak emin misin? Hala play girebiliriz bak. Şimdi Talistar bitti. Bu bitti. Olacaklardan ben sorumlu değilim. Şimdi birazcık karşı ormana girelim. Gene Zoe göründü. Keşke çok tarayıcım olsa tarasam şuraları. Zoe yine aynı şekilde bir şeyler bir şeyler geri mi kaçar hemen? Abi kaçmıyor da bu kız. Ben anlamadım bu kızı ya. Şuradan görünmeden. İnşallah görünmemişizdir. Görünmüşüz, hemen üste kaçtı beyler. Garip oynuyor. İnsan geri kaçar değil mi? İtmez. Bu zaman K'Sante vardı burada. Anam. Kanka. <laughs> Beraber birbirimizi gördük. Şimdi görmüyorum. Hiç kimseyi görmüyorum bu arada. Baron mu gidiyor lan yoksa? Oğlum baron gidiyor lan. Nerede oğlum bu herifler? Heh. Göründüler. Göründüler de be kanka. Oo. Ulan nereden gördün attın? Tarayıcı totem var. Tamam. Totemi kestik. Şuradan atladık. Ben unutturdum kendimi. Oo! Aldım çektim ben bunu yak. Oğlum ne oluyor lan? Sen ne coşuyorsun lan? Ha? Ardiz. Ardiz ne arar? Bunu alırsam üçte üçler. Çabuk öl. Çabuk ol. üçte üç. Atlalar. Aha, ulti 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 ulti. Uf süper olur.
Oho. Oh. Wow. Willy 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 willy. Çalma çalma. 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 Çok iyi pentaydı beyler. Harbi diyorum, çok uzak mesafedelerdi. Çok güzel kapattık be. Zoe <laughs> Zoe'yi mo'yu boşver arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse penta, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bakın çok unutan var. yüzde altmış, yüzde yetmiş unutanlar var. O yüzden. He diyor. He ne oğlum. Gel Doğa. Biliyorsunuz bunu alınca hız kaybetmiyoruz. Şu an ekstra hasarımız oldu. Şimdi bu Zoe nerede diyecektim. Kanka onun gelişine ben çarpacağım mı ya? Sen nereden totem varmış ya? Of. Of ya. <laughs> Sevdim lan ben bu taktiği. <laughs> Vallahi kanser olmuştur. Şu totem temizleme aracı bir şey lazım buraya. Oğlum sen ne hakla beni kovalıyorsun ya? Sen ne hakla bana atlıyorsun ya? Akıllanmamış. Ben on sekiz levelim oğlum, full itemim. Hala arkana almışsın adamını. <laughs> Beni kovalıyor, ikinci penta geliyor bu arada. Ölmezsem. Ölmezsem. Zoe. Bir risk alıyorum, kafa atıyorum. Uf. Çıkmaz ki. Çıkmaz dedim. Geliyor lan. Zoe be. Zoe be. Zoe'm be. Tutturamadım be. Sıra benim hadi be. sekiz saniye var. Tankla tankla Mefe. Mefe. Hohoho. Anasını satayım. Nasıl tek lan o? İki penta. Oo çok iyi. Düşündüğümden çok daha iyi. Evet, ikinci penta hoşuna. <laughs> Buradan bir şeyler gelecek ya. Hissettim ve duruldum buraya. Geldi. Ne oldu lan? <laughs> Kaçar gibi yaptık ama beyler geri döndük. Bunu da aldık. Penta geliyor. Penta geliyor. Şuna tutuştur atalım. Bunu çaldırmazsak penta. Ve çaldırmamız. Şunu tut be. Tut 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 tut. üç tane penta geliyor lan. üç tane penta geliyor lan. Basmayın oğlum şuna. Kaçtı ya. Gitti gitti gitti. Süresi bitti ya. Neyse çakma penta deriz buna da. Kanka gitmedim ben. Aslında buradayım biliyor musun? Çakma penta dedik beyler değil mi? üç üç deriz biz ona. Dur ben. Ne kesemeyeceğiz ki gerçi. Hop. Tamam. Tüh beş saniyeyle penta gitti. Oo, buradan bir master geliyordu. Aynen. Geliyormuş. Artık gelmiyor. <laughs> Deli deli deli. Nereye gittiğimizi de bilmiyorum ama geliyorum arkandan. Sana güveniyorum oğlum. Hangisi benim? Ben de bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Oh, kule gördü ya. Kule gördüğü için vurdu. Oo kopya bak. Bak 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 bak. İyi vurdu ha. Şimdi bunu alalım. Gidelim bir baron alalım. Ölüm sayımız arttı ya. Tüh. Baba bizim ormanda bir kapışma var şu anda. Daha doğrusu çok fazla insan var. Bir kapışma yok. Evet şöyle bir yaklaştık. Ee, içeriden Vayne'i tükürecek. Tükür Vayne'i. Tamam Vayne'i yok edelim direkt. Eyvallah. Şu ultimi açmam lazım. Ortalık çok karışacak gibi hissediyorum. Şu çıksın aradan. Bir penta daha var bu arada. Eğer Zoe yaşıyorsa F F'ten göremiyorum. Yaşamıyormuş bu arada.
Tüh. Canı sağ olsun. Yaşıyor lan. Yaşıyor lan. Bir dakika. Bir saniye lan. Lan yaşıyor lan. Aa. Aa. <laughs> Oğlum dört penta. Hadi birini saymayalım. üç penta. Net. Baron'unu aldık. Moruk buraya doğru bir adamlar gelecek gibi hissettim. Şuralarda olabilirler. İtiyor musunuz? Koridor mu itiyorsunuz? Neredesiniz ya? Abi harbi. Harbiden koridor itiyorlar ya. Kafayı yemişler. Tiplere bak ya. Ryze aç ultini bebeğim. Süpersin. Tamam. Vayne seni seni bıraktılar moruk sanırım. Oğlum ne? Arkasındaydık biz bunların. <laughs> Nasıl yer değiştik ya? Ryze açacağın ultiye sokayım ya Ryze. Vay harbi açacağın ultiye sokayım ya. Sıkıntı yok. Ben kendi önümü kapatıyorum böyle ya. Vur lan vur. Vur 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 enayi. Vur enayi vur. Ya bu şişko, bu şişko niye böyle yapıyor arkadaşlar ya? Bak vurmuyorum diyor ona. Hani tank da o nasıl tank lan? Bir sürü tank itemi var. Ben niye vuruyorum buna bu kadar? Hani gözümde bir itibarı var ölmez diye. Ama harbi öldürüyorum. O yüzden dokunmuyorum ona genelde. Tamam, sol önü açtım. Alt tarafın kuleyi aldım. Şimdi gidip ejder alacağım bir de. Adam kesmeye devam ama bitirmiyoruz. Bunları garantiye alacak şeyler. Hani dakika uzadı ya beyler. Kendimi bir garantiye alayım. Siz ejder alın. Ben şuraya bir açam. Mazdır'ı devam eder mi? Etmez. Ama buradan geçer bence. Ölmeye gidiyorum beyler. Neyse ölmeyelim. Aa göründüm. Vurmayacaktım lan ben. Kendi kendine vurdu, M F yok ediyor. M F orayı harbi yok ediyor. Zınk zınk zınk. Kim aldı onu? O benim kopya aldı. Bunu bir vuramadım lan buna da. Ulan ölsen oğlum. <laughs> Adam her şey attık yakalamak için. Beyler. Alt kuleye. Oo, sen ne yaptın şimdi? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen hayırdır? Sana vurmayacağım lan. Dur oğlum, kuleyi almaya çalışıyorum lan. Dur sana ne oluyor anasını satayım. Bir şeyler oluyor anlamadım ama. Bu niye kaçıyor? Bir, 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 bir vurabilirsem bir saniye. Wow. Tamam, Zoe farmları tutmaya çalışıyor. Sen siz de gelin bakayım. Biz de bunu alalım. Tamam, şimdi cıvıtabiliriz arkadaşlar. Ölebilirim yani. Çünkü her türlü rahatız. Ama şöyle yapmamız lazım. Öldüm. Neyse ölümün hakkını vereyim. Direkt öldüm bu arada ya. Niye öldüm? Zoe nereden Q attın sen bana? Ne zaman attın lan? Görmedim bile. Oğlum ben geleyim lan. Bak totem var. Totemi göre göre kesiyorlar bak. Hah bıraktılar. Abi master arkada bak, çaldırdılar. Ya ben ben size hiçbir şey demek istemiyorum. Elinize ayağınıza sağlık arkadaşlar. Neyse ne oluyor anam? Ben bunu anlamıyorum.
<laughs> Işınlanan ışınlanana. Kardeş ona bir E atabilir miyim? Attım. Yeterli olur mu? Olmadı. Bir de düz vuralım o zaman. Şimdi yeterli olur. altmış bir kill Trabzon olduk. Trabzoncum selamlar. seksen biri göremedik bir ama olsun. Evet beyler ve bayanlar, videomuzu sevdiyseniz lütfen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şuna bir tek daha atma. Allah vuramadım ya. Sağdan da dünkü efsane nokta ön videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.